Selamlar herkese, bugün on Kasım iki bin yirmi beş reyting sonuçlarını açıklayacağım. Atatürk totalde iki nokta yirmi altı A B'de bir nokta otuz yedi A B C bir'de ise bir nokta yetmiş beş reyting aldı. Zaten filmdi, o yüzden pek bir önemi yok reyting açısından. Cennetin Çocukları totalde dört nokta altmış iki A B'de dört nokta elli beş A B C bir'de ise beş nokta otuz beş reyting almış. Dizi dün hiç dört buçuk bandından altına inmemiş ve yükselmiş. Bu iyi haber, zaten devlet kanalında olduğundan bu reytinglerle devam ederse yeni sezonu rahatlıkla görür. Uzak Şehir totalde on altı nokta sıfır beş A B'de on bir nokta otuz üç A B C bir'de ise on dört nokta sıfır dokuz reyting almış. Dizi şu an devam eden en yüksek reytingli dizi. Geçen sezonun, ondan önceki sezonun, ondan önceki sezonun ve de ondan önceki sezonun reyting rekorlarını kırmıştır. Dizi bir efsane.
Bu da reyting tablosu. Atatürk iki yirmi altı reytingle çok kötü sırada, Cennetin Çocukları dört altmış iki reyting ile normal sırada, Uzak Şehir on altı nokta sıfır beş reyting ile efsane sırada.